Birinci grafikte 21 kilogram P pirincinden var. Bunun satış fiyatı 84 olarak verilmiş. O zaman kilogram fiyatı 84 bölü 21'den 4 olarak gelecektir P pirincinin. Benzer mantıkla buradaki N pirincine baktığımızda 8 kilogramının satış fiyatı 72 olarak verilmiş. O zaman 72 bölü 8'den kilogram fiyatının ne geldiğini söyleyebiliriz? 9 geldiğini söyleyebiliriz. M'ye baktığımızda 15 kilosu 75'e satılıyor. O zaman 75 bölü 15'ten 1 kilogramı 5 lira olarak gelecektir M pirincinin. Devam edelim. L pirincine baktığımızda 12 kilogramının, bakın burada 12 var, 72 liraya satıldığını görüyoruz. O zaman 1 kilogram 72 bölü 12'den 6 TL olarak gelecektir L pirincinde. Son olarak da neye bakacağız? K pirincine 20 kilogram verilmiş, satış fiyatı 60. 60 bölü 20'den 1 kilogramının 3 liraya geldiğini söyleyebiliriz K pirincinin. Ne deniyor peki bize? 60 kilogram M marka pirinci ödenecek para K marka pirinçten 100 kilogramı alır diye söylenmiş. M'nin kilogram fiyatını 5 bulmuştuk. 60 kilogramı 60 kere 5'ten bize 300'ü verir. K'nin kilogram fiyatını 3 bulmuştuk. 100 kilosu 100 çarpı 3'ten bize 300'ü verir. İkisi birbirine eşit çıktığı için birinci ifademizin doğru geldiğini söyleyebiliriz. Kilogram başına fiyatı en pahalı olan N'dir demiş. En pahalı değeri 9'da N'de yakalamıştık. O zaman bu ifademize doğru gelir. Kilogram başına fiyatı en ucuz olan K'dir demiş. En düşük fiyatı 3 lira olarak K'de yakalamıştık. Bu da doğru gelmiş olur. Verilen 3 ifade de doğrudur. Doğru cevabın E şıkkı gelmesi gerekir. 30 tane öğrenciyi 360 derece ile eşleştireceğiz. Her tarafı 30'a böldüğümüzde bir öğrenciyi 360 bölü 30'dan 12 derece ile göstereceğimizi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Şimdi şu mora baktığımızda %0,5'lik dilim diyor. Burada 72 dereceyi görüyoruz. 12 derece bir kişiyi veriyorsa 72 derece 72 bölü 12'den bize 6 kişiyi vermiş olacaktır. Kırmızıya bakacağız. O zaten yazılmamış. Onu en son hesaplayalım. Yeşile baktığımızda 60 derece ile gösterilmiş. Bir öğrenci 12 derece ise 60 derece bize 5 öğrenciyi verir. Buraya 5 yazdık. Pembe 84 derece, 84 bölü 12'den bize 7 öğrenciyi verir. Mavi 24 derece, 24 bölü 12'den bize 2 öğrenciyi verir. Sarı 108 derece, 108 bölü 12'den bize 9 öğrenciyi vermiş olur. Toplam 30 olmalı. 6, 5 daha 11, 7 daha 18, 2 daha 20, 9 daha 29 yapar. 30 eksi 29'dan şu kırmızıya da bir kişinin kalacağını söyleyebiliriz. Demek ki kırmızıda 12 derece geliyormuş.
Şimdi şu morda olanlar tam burslu okuyor. Yani buradaki bursumuzun %100 olduğunu söyleyebiliriz. Ödememiz gereken tutar %0 olarak gelecektir. Kırmızı olanlar %90 indirimli okuyor. Normalde ödenmesi gereken tutar 100x olsaydı, şimdi ilki zaten tam burslu okuyanlardı. Onlar 0 lira ödeyecek. Yani 100x'in %0'ını. Ama kırmızıda olanlar bu bir kişi %90 indirim alacak. Bir bütünün %90'ı giderse geriye %10'u kalır. Burada ödenmesi gereken tutar %10'luk kısımdır. Bu da bize kaç x'i vermiş olur? 10x'i. Yeşile geldiğimizde oradaki indirimin %80 olduğunu görüyoruz. Bir bütünün %80'i giderse geriye %20'si kalır. 100x'in %20'si 20x olarak gelecektir. Pembeye geldiğimizde orada %70 indirim var. Bu bize 30x'i verecektir ödenmesi gereken tutar olarak. Maviye baktığımızda %60 indirim var. 100x'in %60'ı 60x giderse geriye 40x kalır. Sarıya geldiğimizde %50 indirim. 100'ün %50'si giderse geriye yine 50 kalır. Burada da kişi başı 50x ödeme yapılması gerekir. Son durumda ödenmesi gereken toplam tutarı bulacağız. Buradan bir hesaplayalım. Şimdi tam burslu okuyan hiç ödemeyecek 6 kişi vardı. Buradan zaten 0 lira gelir ödenmiş olacaktır. Bir kişi 10x ödeyecek. Buradan 1 kere 10x'ten 10x geldi. 5 kişi 20x ödeyecek. 5 kere 20'den burada 100x'i yakalamış olduk. 7 kişi 30x ödeyecek. 7 kere 30'dan burada 210x'i yakalıyoruz. 2 kişi 40x ödeyecek. 2 kere 40'tan 80x geliyor. 9 kişi 50x ödeyecek. 9 kere 50'den burada da 450x'in geldiğini görüyoruz. Bunları bir toplayalım. 450, 80 daha 530, 210 daha 740, 100 daha 840, 10 daha bize neyi verecektir? 850'yi verecektir. Yani biz burada 850x'lik bir ödemenin toplamda yapılacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bizim x'i bulmamız gerekiyor. Şimdi şurada demiş ki %80 indirim kazananların ödediği toplam para demiş. %80 indirim kazananların ödediği toplam para 100x olarak bulunmuştu. %50 indirim kazananların ödediği toplam tutardan 140.000 TL azmış. %50 indirim kazanan 9 kişi vardı. Bunların ödeyeceği toplam para da 450x'ti. İşte bu 100x 450x'ten ne kadar azmış? 140.000 TL. İkisinin arasındaki fark 450x eksi 100x'ten 350x olarak gelecektir. 350x burada 140.000 olarak verilmiştir. Yani x'imiz burada ne gelmiş olur? 140.000 bölü 350 olarak gelmiş olur. Biz neyi arıyoruz? 850x'i. Demek ki bunu 850 ile çarpacağız. Hemen çarpalım. 850 çarpı diyelim. Buraya 140.000 bölü ne yazmış oluyoruz? 350'yi yazmış oluyoruz. Şu 3 sıfırımız bir kenarda beklesin. En son onlarla çarparız. Şuradaki sadeleştirmelerimizi yapalım. Mesela 850'den bir sıfır sildim. 350'den de bir sıfır sildim. 140'ı 35'e böldüm. 4 geldi. 35'i 35'e bölünce 1 kalmış oldu. 85'te 4'ü çarptığımızda ne gelmiş olacaktır? 4 kere 8 32, 4 kere 5 20, 340 gelecektir. Bir de şuradaki 3 sıfırı eklersek biz buradan 340 bini elde etmiş oluruz. Doğru cevabımızın da D şıkkı 340 bin gelmesi gerekir.